Herkese yeniden merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bol sohbetli, uzun uzun anlatmalı bir video olacak. O yüzden şimdiden uyarayım. <laughs> Çünkü çok konuşuyorsun. Hemen uygulamaya geç diye yorum yapan sabırsız arkadaşlarıma da buradan haber vermiş olayım ki hani sıkılırlarsa başka videoya geçebilirler. Videonun altında ve kanalımda bir sürü uygulamalı video görebilirsiniz. Bu birazcık daha bilgilendirici bir video olacak. Kusursuz ten makyajı elbette. Hepimizin aradığı şey kusursuz ten. Son zamanlarda sürekli bir iltifat mı desem, <laughs> hakaret mi desem bir takım yorumlar alıyorum. İşte yüzüne dolgu mu yaptırdın? Ondan sonra elmacık kemiklerine bir şey mi yaptırdın? Filtre mi kullanıyorsun? Kameranın Bengos başımıza bir de öyle bir şey çıkardı şimdi. Güzelleştiren kameralarla ilgili bir video çekmiş. Onu izlemenizi öneririm. Güzellik bloggerları kandırıyor falan filan diye. Evet, filtreli gibi bu görüntü şu an inşallah, <laughs> bu arada şu an inşallah öyle gözüküyordur. Bu görüntüyü nasıl sağlıyorum? Çünkü benim cildim normalde çok lekeli, işte renk eşitsizliği var, dağılmış lekelerim olduğu için bir zombi gibi gözüküyorum. Etlerim dökülmüş gibi <laughs> gözüküyor, gerçekten öyle. Bir anda bu pürüzsüz görüntüye nasıl kavuştum? Bunun tek bir teknikle yapıyorum ben. Benim kameramın Panasonic Lumix GH4 kullanıyorum ben. Benim kameramın zaten öyle bir özelliği yok. Çok net söyleyebilirim. Son zamanlardaki videolarda gerçekten ben de görüntümü çok beğeniyorum. Bunun sebebi fondötenin içerisine yağ karıştırıyorum. Bu herhangi bir yağ değil. Şu an elimde mucizevi yüz yağını görüyorsunuz. Bir de Dermalogica'nın Phyto Replenish Oil'ını görüyorsunuz. İkisi de aslında yüz yağı. İşte bir tanesi daha uygun fiyatlı L'Oreal mucizevi yüz yağı. Bu yağlı ve karma ciltler için olanı. Özellikle bunu gösteriyorum. Çünkü kuru ciltler için mucizevi bir şey olsa da bu uygulama, yağlı ciltlerde bu tekniği kullanabilirler. Bunların ikisini tek başına kullanabildiğiniz gibi eğer mesela cildiniz çok kuru ya da susuzsa nemlendiricinin içerisine bir ya da iki damla damlatarak onunla beraber de kullanabilirsiniz. Böylece yoğunluğunu artırabiliyorsunuz ama tek başına da makyaj altı için harika bir baz oluyor. Makyajın altına zaten uygulayabiliyorsunuz. Bu yağları kullanabilirsiniz. Çünkü bunlar yüz için, yani bu ve benzeri, işte NYX'te de var, MAC'te de var. Bunlar yüz için emilebilmesi için, yüzün cilt tarafından hızlıca emilebilmesi için çok çok inceltilmiş yağlar. Dolayısıyla da su bazlı bir fondötenle karıştırdığınızda homojen bir şekilde karışıyor. Normalde yağ ve su ayrışıyor birbirinden biliyorsunuz. Özellikle bu ikisi için söyleyeceğim ben. İşte bunlar kuru yağ teknolojisi üretildiği için normal yağ gibi de değil, çok homojen bir şekilde makyaj ürününüzle karışabiliyor. Yani kalkıp badem yağı, zeytinyağı gibi kayısı Çekirdeği yağı gibi yağları kullanmayı denemeyin diye bunu söylüyorum. Çünkü onlar su bazlı ürünlerden kesinlikle ayrışacak. Dolayısıyla cildinizde fondöteni kusacak. Peki bu kusursuz görüntüyü nasıl yakalıyorum? Şöyle yakalıyorum. Kuru ciltler yağlı ciltler için olan fondöteni kullanmak istiyor. Çünkü kapatıcılığı çok yüksek genelde. Genelde öyle oluyor. Yağlı ciltler için olan fondötenler birbirine çok daha iyi, içindeki moleküller birbirine çok daha iyi tutunsun ve ciltle bütünleşsin olduğu için daha kapatıcı oluyor. O fondötenleri kullanabilirler. Aynı zamanda da normal fondötenlerini inceltebilirler. Yağlı ciltler için de aynı şekilde geçerli. İnce ince kat kat uygulayabilirsiniz. Fondöteni o kadar homojen bir hale getiriyor ki mesela şunu göstereyim. Revlon'un bende iki tane şu ürününden var. Bayılıyorum. Kışın bununla en açık rengiyle bazen diğer fondötenlerimi de mesela karıştırıp renklerini açabiliyorum. Revlon'un Color Stay 220'si, bu da 150'si. Bu mesela çok güzel, çok kapatıcı bir fondöten olsa da yağlı ciltler ve karma ciltler için yapılmış bir fondöten. Benim kışın cildim inanılmaz kuruyor. Ve bu fondöten yüzümde harika ama alnımda şey oluyor böyle kendini belli ediyor, kusuyor, gözeneklerin arasına giriyor. Bunu ve işte Kryola'nın bu Ultra Foundation'ı daha böyle pata krem gibi olan fondötenleri, Make Up Forever'ın yine Ultra HD'si tek başına zaten çok etkili olsa da, güzel ve görünmez olsa da yine de yağlı uyguladığınız zaman kesinlikle görünmez, daha da görünmez hale geliyor. MAC'in mesela bu çok kalın ve en yoğun kapatıcı fondöteni, full coverage fondöteni. Bu mesela normalde tek başına kullandığınızda oldukça kalın bir fondöten ve dışarıdan da kendini belli ediyor. HD değil kesinlikle. Bu yağdan üzerine bir damla damlatıyorum. Göstereceğim birazdan. Şimdi uygulayacağım. Uygulayarak da hızlıca size göstereceğim aynı zamanda. Yapmanız gereken şey sadece bir damla, maksimum iki damla damlatmak. Bir paletin üzerine veya elinizin üzerine sıvı fondöteninizi damlatarak, içerisine bir damla yağ damlatarak direkt kullanabilirsiniz, uygulayabilirsiniz. Dediğim gibi normal yağları kesinlikle kullanmayın çünkü ayrışacak ve cildiniz daha fazla kusacak. Peki bu pürüzsüz görüntüyü nasıl sağlıyor? Evet, çünkü böylece kat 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 fondöteni uygulayabiliyorum ama hem inceldiği için hem de yağ onu doğal bir hale getirdiği için yüzümde kesinlikle fondöten görünmüyor. Şimdi makyajımı temizliyorum. Yüzümdeki lekeleri rahat bir şekilde görebileceksiniz. Bu da efsane bir şey. Nipfab'ın Dragon's Blood Fix Cleansing Pad. Çok güzel nemlendiricili bir pad, yine bunu da öneririm. Evet, gerçekten normalde çok Lekeli bir cildim olsa da ıslanınca çok daha böyle ortaya çıkıyor işte damarlar vesaire. Bu arada her yüz yağı gözaltı için uygun değil. Fakat şunun için söyleyebilirim. Bu Dermalogica'nın yaşayan ölü gibi gözüküyorum. Ama bu Dermalogica'nın yağını ben göz altlarıma, concealer'ımı uygularken de kullanıyorum ve kesinlikle komedon yapmadım. Fondötenimi alıyorum. Şöyle. Bir damla yağ damlatacağım. Bir. Eğer cildiniz çok kuruysa 2 damla da damlatabilirsiniz. Cilde yoğun nem veren yüz serumlarını da kullanabilirsiniz. O da aynı şekilde işe yarayacak. Şu anda yine her zamanki gibi nemli süngerimle uyguluyorum. Bunu fırçayla uyguladığımda da muhteşem sonuç alıyorum. Ama şu an hızlı olduğu için bununla uygulayacağım. Normalde çok kalın olan bu fondöten şu anda bayağı Face and Body gibi duruyor. MAC'in Face and Body'si, o da çok incedir, yok gibidir. Yok gibi makyaj yapmak için özellikle tercih edilir. Şöyle biraz daha yakına geldim, daha iyi görün diye. Yakından baktığımda kesinlikle cildime nemlendirici sürmüşüm gibi. Hiç o fondöteni sürmemişim. Yani Revlon'un o kalın ve yoğun kapatıcı fondötenini sürmemişim gibi. Gayet tek katta da güzel, başarılı görüyorsunuz siz. Benim cildim için, günlük kullanım için zaten bu yeterli. Çekimlerde her zaman 2 kat sürüyorum. Yani ikinci bir katı mutlaka sürüyorum. Evet, şu anda zaten çok güzel bir şekilde kapandı. Göz altlarımı da kapatacağım. Hatta ben bunun üzerine MAC'in Full Coverage'ını da sürebilirim ve yine aynı şekilde 4K şu an izliyorsanız zaten çok net bir şekilde göreceksiniz. Kesinlikle asla ve asla yüzümde fondöten varmış gibi değil, yakından baktığınızda nemlendirici sürmüşsünüz gibi. En ufak bir kabartı, bir şey yok. Bu normalde çok yoğun bir concealer. Bunu sürdüğüm zaman Kryola'nın concealer paleti göz altlarımı ancak bu kapatıyor birazcık kalın <laughs> olduğu için. Ama bu sefer de çok çizgi çizgi oluyor. Buna da aynısını yapıyorum ben. L'Oreal Mucizevi Yüz Yağını bunu da denemedim ama Dermalogica'yı denedim. Çok güzel bir yağ gerçekten bu arada. İçine direkt damlatıyorum hatta. Şöyle süngerimle ben bu iki rengi karıştırıyorum. Çok koyu geldiği için o. Ve göz altlarıma uyguluyorum. Evet, göz altlarını kapatamıyoruz zaten. Göz altlarını mümkün olduğunca <laughs> kapatıyoruz. Çünkü dünyanın en kapatıcı ürünü de sürsem işte bu kadar kapanıyor. Evet, bundan sonrasında kuru ciltler baking metodunu kullanmayı çok istemeyecekler. Çünkü zaten ciltleri kuru. Ama yağlı ciltler baking metodunu kullanırlarsa ciltleri çok daha pürüzsüz gözükecek. Hemen hızlıca daha önceki videomda göstermiş olduğum cildinizi daha kuru ve yaşlı, <laughs> cildinizi daha kuru gösterecek pişirme yöntemini göstereceğim. Transparan pudra uygulayacaksınız. Hiç kıpırdamıyorum, mimik yapmıyorum ki öyle donsun. Şu an çok ciddiyim Emre.
Sakın beni güldürme demek istiyorum. Bunu yaptığım bir videom var zaten daha önce. Onu izleyebilirsiniz İsterseniz ama ben şimdi bir makyajdan önce bunu yapıyorum ki hani makyajımı yapana kadar pişsin. Dayanamadım, güldüm. Farz ettik, pişirdik. Biz beklemeyelim ve temizliyorum makyajımı. Pudrayı temizliyorum yüzümüzden, piştiğini varsayıyorum. Normalde 10 ila 30 dakika civarında kendi zevkinize göre bırakabilirsiniz. Evet. Yine benim kullandığım transparan pudra Laura Mercier'in çok güzel bir transparan pudrası, kesinlikle muhteşem. Ciltte asla gözükmüyor. Size en güzel tarafını söyleyeyim mi? Makyajı ben pişirdiğim halde yüzüme dokunduğumda yüzüm bebek gibi. Muhteşem, yumuşacık hissediyorum. İnanılmaz güzel. Son bir ipucu daha vereyim. Yüz yağını yine dudaklarınıza rujunuzu sürmeden önce baz olarak kullanabilirsiniz. Dudaklarınızı yumuşatması için aynı şekilde highlighter, aydınlatıcınızı elmas gibi parlatmak için de kullanabilirsiniz. Pit pit. Hemen dağıtalım şöyle. Ben fırçamı bununla ıslatıp sürmeyi sevmiyorum. Şöyle yapıyorum. Önce yanaklarıma bunu sürüyorum. Şöyle geniş bir şekilde. Sonra bunun üzerine pıt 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 diye aydınlatıcımı uyguluyorum. <laughs> Bayağı elmas gibi. Umarım verdiğim ipucunu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmadıysanız buradaki yuvarlağa basarak abone olmayı unutmayın. En kısa zamanda yeni videolarda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.